Sınıf öğretmeni, özellikle de birinci sınıf öğretmeni bir öğrencinin hayatında çok başka bir yere sahiptir.
Hı hı.
Çok önemli, kritik bir değere sahiptir. Sen Cansu Hocam, yıllardır bu işi yapan bir öğretmen olarak ne düşünürsün? Sınıf öğretmeni nasıl bir rol üstlenir bir çocuğun hayatında?
Evet, aslında çok kapsayıcı bir soru.
Evet.
Çünkü sınıf öğretmeni çocuğun aileden sonra kendini güvende hissetmek istediği, anlaşılmak istediği ilk yerdir. Bir çocuğun en temel ihtiyacı olan şey bence sevgidir. Bununla birlikte güvende hissetmek ister çocuk, anlaşılmak ister. Biz de mümkün olduğunca okullarımızda, sınıflarımızda bu ortamı sunmayı amaçlıyoruz. Çünkü hepsi biricik, hepsi birbirinden özel. O bireysel farklılıkları keşfedip, hepsinin dünyasına inip neye ihtiyacı varsa ona uygun cevap vermemiz gerekiyor. Tabii ki akademik kaygılar hepimizin var. Ailelerimizin de böyle beklentileri var. Fakat çocuğun ihtiyacı olan şey o değil. Bunu muhakkak zaten veriyoruz. Her okul bunu veriyor. Ama çocuğun görülmesi gereken noktalar başka.
Hı hı.
Biz onun belki bir yetisini ortaya çıkaracağız. Belki desteklenmesi gereken bir noktası var. Orayı göreceğiz, orayı fark edeceğiz, orayı yeşerteceğiz. Bunun gibi çocuğu çocuk yapan, Cansu'yu Cansu yapan, Hülya'yı Hülya yapan, diğerlerinden ayıran her neyse bizim görevimiz sevgiyle ona eşlik etmek, desteklemek.
Ve bunu görmek.
Kesinlikle.
Gelecek yıl birinci sınıf öğretmeni olacaksın okulumuzda ve hem bir öğretmen olarak çok kere bunu deneyimledin hem de bir veli olarak deneyimledin. Sence birinci sınıf velisinin beklentileri nelerdir? Nelere ihtiyacı vardır?
Evet hocam, bugüne kadar hep birinci sınıf öğretmeni olarak, bir öğretmen olarak, bir veli olarak hep şu sorularla karşılaşıyoruz. Çocuklarımızın beklentisi nedir diye. Evet, bu da çok önemli bir soru. Derinlemesine konuşulması gerekiyor ama hem bir veli olarak hem de birinci sınıfa başlayacağız. Bunun heyecanını yaşayan bir öğretmen olarak kendime şunu sordum. Bir velinin ihtiyaçları da nelerdir diye. Aslında söylenecek o kadar çok şey buldum ki buraya sığdırmak hiç mümkün olmayacak.
Evet, tabii bu kısa bir konuşmaya sığmaz.
Kendimce şöyle tanımlamalar çıkardım. Mesela biz eğitim öğretim sürecinde her çocuğu bireysel olarak değerlendiririz. Her çocuğun öğrenmesi farklıdır, tanımlaması farklıdır deriz ya, böyle bir strateji uygularız.
Evet.
Bence bu tanımlama şu an mevcutta alacağım birinci sınıflar için, birinci sınıfların velileri için uygulayacağım bir strateji de olacak. Her çocuğun velisi de farklıdır. Her çocuğun velisinin beklentisi de farklıdır. Çünkü çocuk farklı. Buna bağlı olarak veli beklentisi de farklı.
Evet.
Bunun bence genel bir tanımlaması yok. Bence mümkün de değil.
Kişiye göre.
Çünkü değişecek. Bireysel farklılığa göre değişecek.
Hı hı.
Çocuğun değişmesiyle beraber çocuğa bağlı olarak velinin isteği, talebi, Beklentisi de değişecek. O yüzden ben düşününce buna böyle bir tanımlama koyamadım. Bir veli olarak da koyamadım. Çünkü kızımda olan beklentimle oğlumda olan beklenti de örtüşmedi. Hem cinsiyetlerinin farklı olması hem farklı zaman diliminde okudular. Araya 4 yıl mesafe girdi. Kızım 4. sınıfta, oğlum 1. sınıf oldu bu sene. Orada veli deneyimim de örtüştüremeyince şu tanımlamayı çıkardım. Her çocuğa göre beklenti farklılaşır. Nasıl bir çocuğu tanıyorsan Sibel öğretmenim, aynı şekilde bir veliyi de tanımlamalısın. Beklentilerini belirlemelisin ve o beklentiyi mutlak olarak karşılamalısın. Çünkü veli ayağı önemli. Veli hocam öğrenciyi takip eden, sorgulayan, okulla iletişim halinde olan, öğretmenle iletişim halinde olan en büyük kaynaklardan biri. Onunla kurulan doğru iletişim, çocukla da kurulan doğru iletişimin ilk aşamasıdır bence. Mutlu veli, mutlu öğrenci, mutlu okul, hepimiz mutluyuz yani. Yine de genel bir tanımda şöyle bir özetleme çıkardım. Veli neyden mutlu olur? Sibel öğretmenim, sen veliyken nasıl mutlu olursun dedim. Çocuğum sevgi ortamında büyümesi, okulda sevgi ortamında zaman geçirmesi, güvende olması, mutlu gelmesi ve akademik ilerleyişinin doğru bir şekilde takip edilmesi, bana geri bildirim verilmesi beni çok mutlu eder dedim. Böyle ufak tefek başlıklar çıkardım ama yine söylediğim gibi bunun kesin bir tanımlaması yok. Bireysel olarak farklılıklar gösterebilir.
Evet. Cansu Hocam, okulumuzda gelecek yıl siz de birinci sınıf öğretmeni olarak çalışacaksınız. Ne mutlu.
Evet.
Sorum şu, Cansu öğretmen öğrencilerini nasıl büyütür?
Hı hı. Ben öğrencilerimi sevgiyle büyütürüm. Fakat ihtiyaçlara göre cevap vermemiz gerekiyor ya çocuklara. Çünkü her çiçek ayrı büyür. Kimisinin ısısı başkadır, kimisinin sulanması başkadır. Çocuklarımı tanıdıktan sonra onlara özel ilgi, güven ortamı vermeyi hedefliyorum. Fakat genel olarak öğrencilerime şu noktada rehberlik etmek istiyorum. Günümüzün problemi anda kalmak bence.
Hı hı.
Çocuk için de, yetişkin için de.
Evet, çok doğru.
Çünkü teknolojiyle birlikte gelen bazı bağımlılıklar var.
Hı hı.
Ve biz öğretim sürecine girdikten sonra velilerden şöyle dönütler alıyoruz. Dikkatimiz çok çabuk dağılıyor. Ödevlerin başına oturamıyoruz ya da işte tabletle olan ilişkisi gibi gibi birçok başlık ortaya çıkıyor.
Odaklanmakta zorlanıyor. Hı hı.
Bu noktada ne yapıyorum? Mindfulness teknikleri var mesela. Cansu olarak, bireysel olarak bununla ilgileniyorum ve çocuklara da bu noktada odaklanmanın, davranışlarını kontrol etmenin ne kadar büyük bir beceri olduğunu eğer temelden hissettirebilirsem Ne mutlu bana.
Tabii, öz yönetim becerisinden bahsediyorsunuz ki bir insanın sahip olacağı, olabileceği en büyük güç bence.
Kesinlikle. Aslında bizim vermek istediğimiz her şey o kadar temel ki. Sorumluluk bilinci en başta çocukların, işte özdeğer dediğimiz, farkındalık dediğimiz, özgüven dediğimiz bütün özlerimiz bu temel süreçte verebileceğimiz şeyler aslında.
Evet. Ne güzel.
Çocuğu güzel tanıdıktan sonra ona bir stresle nasıl baş edeceğini, arkadaşlarıyla iletişimde nelerle karşılaştığını, bir öfkeyle, öfke durumunda ya da yetersizlik, başarısızlık durumunda duygularını tanıdıktan sonra nasıl bunlara tepki vereceğini öğretirsek, onları anladığımızı hissedersek bütün iş o bağdan geçiyor. Bunu nasıl yapacağım? Ben Cansu olarak oyun oynayacağım çocuklarımla. Onları anlayacağım. En önemlisi şey onları dinleyeceğim.
Evet.
Çünkü bence toplum olarak birbirimizi dinleme noktasında da biraz noksan kalabiliyoruz. Dinleyip anlaşıldıktan sonra bence çocuklarla yürünen her yol çok keyifli.